Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Evet, ben Yasin Yıldız, vatandaşlık öğretmeniyim. Her zaman sizlerle olacağımızın sözünü vermiştik. İşte o sözümüzü tutmaya devam ediyoruz. Bizler Yediiklim Ailesi olarak hep yanınızdayız. Şimdi size çok güzel bir seriyle böyle bir baş başa kalmanızı sağlatacağız. 300 soruluk şöyle bir genel tekrar kampı niyetinde olsun diye kamp soruları hazırladık. Amacımız burada ÖSYM'nin de ne sorabileceği noktasında bazı çözümlemeler yaptık. Tabii ki bu süreçte bunu daha iyi götürebilmeniz için size tavsiyem önce kitabı alıp kendiniz bunu bir çözümleyin. Sonra beraber üzerinden geçelim ki eksik gedik hiçbir şey kalmasın. O zaman hazırsak başlayalım mı? Haydi bakalım, ilk sorumuzla açılışımızı yapıyoruz. 1982 Anayasası'na göre suç ve cezalar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kanunda yazandan daha ağır bir ceza verilemez. Doğru. Ceza sorumluluğu şahsidir. Yani benim yerime bir başkası ceza işleme tabi tutulamaz. Doğrudur. Kimse yakınlarını suçlayıcı beyanda bulunmaya ve bu yönde delil kullanılmaya zorlanamaz. Doğrudur. Kanuna aykırı olarak elde edilmiş bulgular delil olarak kullanılamaz. Kanuna aykırı haliyle. Müsaadere cezası verilemez. Dur. Müsaadere demek mala el koyma. Ve bizim ülkemizde mala el koyma cezaları tabii ki var. Sadece ve sadece cümleye dikkat edeceksiniz. Eğer ki ben size gelip genel müsaadere der isem bizim ülkemizde genel müsaadere uygulamaları yoktur. Sadece müsaadere vardır. Özel kısmi diye de ifade edebiliriz. Yani cevabımız E şıkkı. İkinci soruyla birlikteyiz. Uras ile anne baba bir erkek kardeşi olan Aslan arasındaki hısımlığın türü ve derecesini sormuşuz. Şimdi bu tarz hısımlık sorularında kişiler arasındaki doğum sayısına bakacağız. Ne kadar doğum çubuğu varsa o kadar derece olacak arkadaşlar. Hemen şöyle bir baktım. Ne demiş soru? Uras demiş. Uras ile kim demiş? Anne, baba bir demiş. Bir ne varmış? Erkek kardeşi. Adı neymiş? Aslan. Arasındaki ilişkiyi soruyor. O zaman bunlar ne oldu? Kaç tane çubuk var? 2. Anne baba bir dediği için tam kan neresinde kalıyor? Yanında. O zaman ikinci derece tam kan ve yan soy. Yani cevap E şıkkı olmuş oldu.
Üçüncü soruyla birlikteyiz. Belli bir hukuki duruma ilişkin olarak kanunda konuyla ilgili hüküm bulunmakla birlikte hükmün olayı çözmeye yeterli olmamasının hukuki niteliği hangisidir? Şimdi diyor ki bir mesele var ve açmış kanunu bakmış. Hüküm var ama çözmek için yetersiz. Yani burada aslında bir kural dışı boşluk var. Ve bu oluşan boşluk ise gerçek olmayan bir boşluk. Şöyle deseydi, kanunda konuyla ilgili zerre hüküm geçmiyor deseydi o zaman o bir açık yani gerçek boşluk olurdu. Ama buradaki ise gerçek olmayan bir kanun boşluğudur. Yani bu sebeple cevabımız A şıkkı. Hem yazılı hem yazısıza baktım sonuca ulaşamadım deseydi de o zaman da ne diyecektik? Buradaki bir hukuk boşluğu. Hukuk boşluğu olunca da ne oluyor? Hakim hukuk yaratıyor. Yani üçüncü soru A şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. Yukarıdakilerden hangileri hukukun temel görevleri arasında gösterilebilir? Hukukumuzun görevlerini biz derslerde hep şöyle kodlarız. Ba, G, Ö. Bakın Ba, G, Ö bizim temel kurallarımız. Şimdi B dediğim ne? Barış. A dediğim ne? Adalet. G, güvenlik. E, eşitlik ama hukukta mutlak eşitlik yok. Yani istisnasız herkes aynı şey tanınmaz. Ö nedir? Özgürlük. Y nedir? Yeni oluşum ve gelişmelere cevap vermek. Bu sebeple baktık. Barışı sağlamak var. Mutlak eşitlik demiş. Hayır, nispidir. Yok. Hukuki güvenliği sağlamak var. Adaleti sağlamak var. Yani bu sebeple cevap 1, 3 ve 4. Nerede var? C şıkkında cevabımızı almış olduk. Geldik 5. sorumuza. Hukukumuzda normlar arasındaki o hiyerarşiler var. Hiyerarşi bakımından diyor, numaralandırılmış normların üstlük astlık ilişkisine göre sıralanışını yapın diyor. Şimdi bizim bir normlar hiyerarşimiz var. Ve bu hiyerarşiye baktığımızda hiyerarşinin en tepesinden en aşağıya doğru inelim. Şimdi bir kere biz kendimizde sayalım. En tepede ne vardır? Anayasa. Onun altında temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası. Onun altında kanun ki kanunun yanında OHAL dönemi Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve milletler arası antlaşma vardır. Onun altında yönetmelik, en altta genelge, yönerge. O zaman bu sıralamadan hareketle 1 anayasa, 2 temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası, 3 kanun, 4 Cumhurbaşkanlığı kararnameleri. Yani 1, 4, 3, 2 nerede? D şıkkında. Geldik şimdi 6. sorumuza. Yasin Bir arkadaşını bilerek sebep olmadığı bir tehlikeden kurtarmak için bu tehlikeyle ilgisi olmayan üçüncü bir kişinin malına zarar vermiş. Yasin'in yaşadığı bu durum. Şimdi Yasin bir olayla karşı karşıya ama bu olay içerisinde hiç günahı olmayan üçüncü bir kişinin zarara uğraması durum var. Eğer ki üçüncü bir kişi zarar uğruyorsa bu zorunluluktan dolayıdır. Mesela bana bir saldırı var ve ben oradan kurtulmak için bir markete falan giriyorum. Haliyle bu yaşadığım şey zorunluluk ya da ıstırar ya da zaruriyet durumlarıdır. Eğer ki şöyle deseydim, bir saldırı var, karşı saldırıda bulunuyorum, saldırı devam ederken orantılı güç kullanıyorum deseydim meşru müdafaa olurdu. Ya da devlet müdahalesinin geciktiği durumlardaki müdahaleden bahsetseydim kuvvet kullanma olurdu. O sebeple cevap B şıkkı olmuş oldu. 7. soruyla birlikteyiz. Biri diğerinden veya ortak kökten gelen kişiler arasında kan hısımlığı bulunur. Kan hısımlığı aslında eşittir bizim seçemediklerimiz. Buna göre kişi kural olarak aşağıdakilerden hangisiyle kan hısmıdır? Eşi, bir kere eşimiz bizim hiçbir şeyimiz. Eşle bir hısımlık kurulamaz. Baldız bu bir kayınlık durumudur. Süt kardeş, süt kardeş bir hısımlık durumu değildir hiçbir şeyimiz. Evlatlığımız suni hısımlıktır. Kuzen seçemediğim bir kişidir. İşte o benim kan hısmımdır. Yani cevap E şıkkı. 8. sorumuza bakıyoruz. Tüzel ya da gerçek en az 7 kişi. Bir kere bunu çizelim. Kazanç paylaşma amacı haricinde, yani bir kazanç paylaşımı yok. Belirli ve ortak bir maksadı hayata geçirme doğrultusunda bilgi ve çalışmalarını sürekli olarak birleştirmek amacıyla oluşturmuş oldukları tüzel kişiliğe sahip kişi topluluğuna ne ad veriliyor? Evet, burada bir kere en az 7 kişiyle kurulan tüzel kişiliğimiz 3 tane. Kooperatif, sendika, dernek. Bir kere sendikayı eleyelim çünkü sendikalar çalışanların haklarını arar. Kooperatifle dernek arasında kalabiliriz. Kooperatifler ekonomik kar peşindedir. Derneklerde böyle bir dert yoktur. Ki zaten şıklarda kooperatif de yok. Yani cevap dernek olacak. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Taraflar arasında çıkan uyuşmazlıkların devletin resmi yargı organları yerine kendileri tarafından belirlenen hakemlerce çözümlendiği bir uyuşmazlık çözüm yöntemidir bu. Ve bu yönteme ne ad verilir diye ifade etmişiz. Aslında burada kendi aralarında da bu tarz bir çözümlemeye çıkmaları tahkime gitmeleri, yani bir hakeme başvurmaları deriz. O yüzden bak cevap çok net çıkmış oldu. D şıkkı. Tazminat zaten zarar. Asli müdahale gerçekten yapılan ilk müdahale. Cebri icra zor kullanılır. Arabuluculuk ise hani dava açmadan önce böyle bir kişiyle bizi bir araya getiren kişiler.
10. sorumuza bakalım. Gerek kişinin kendisi gerekse bir başkasının canına, malına ya da namusuna karşı yönelmiş, dikkat, devam etmekte olan bir saldırı var. Ve bu saldırıyı biz orantılı güç kullanarak def ediyoruz. Kendimize ya da başkasına olsun hiç fark etmez. İşte bunlar haklı savunma yani meşru müdafalar. Üçüncü kişi deseydi, üçüncü kişi devreye girdiği durumlara zorunluluk derdik. Evet, 11. sorumuza geldim. Hakim olan Gülşah'ın bir uyuşmazlığın çözümünde aşağıdaki kaynaklardan hangisine diğerlerinden önce başvurması gerekmektedir? Şimdi bir kere önce yazılı kaynağa gidilir, sonra yazısız, sonra yardımcı. Yazılı kaynaklarında kendi içerisinde hiyerarşisi vardır ve en üstün olanı bulmaya çalışırız. Ve şu düzenekte baktığımızda bir kere örf adet hukukuyla yargı kararlarını eleyelim. Çünkü örf adetler yazısız nitelik taşır. Yargı kararları zaten yardımcı kaynaktır. Kanun, yönetmelik ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine baktığımda ise en bağlayıcı olanı A şıkkındaki kanun, çünkü hiyerarşide en üstün olandır. 12'ye gelelim. Taraflar arasında yapılan bir işlemde göz önünde bulundurulmayan, onların eksik bıraktığı, düzenlemediği hususların doldurulmasına ne ad verilir? Bakın dikkat, burada anahtar bir kelime var. Eksiklik var. Hani bizim hayatımızda da olur ya, bir şey eksik olduğunda biz o eksik olan şeyi ne yapmaya çalışırız? Tamamlayıp gidermeye çalışırız. Hani evlenirken oturup bir sözleşme yapmıyorsun. Mesela bu bir eksikliktir diyor. Hemen devreye ne girecek? Tamamlayıcı hukuk devreye girecek. Eğer ki soru kökeninde şöyle deseydi, aksini yapman mümkün değil deseydi, emredici. O zaman emredici hukuk devreye girer. Eğer ki kullanılan bir terimin ne anlama geldiği belirtilmemiş deseydi, o zaman yorumlayıcı. Ne anlama geldiği belirtilmiş, her şey şeffaf, o zaman tanımlayıcı olur. Burada cevabımız tabii ki C şıkkı olmuş oldu. Tamam. Evet. Geldik şimdi 13. sorumuza. Aslan ile abisi Uraz arasında geçen bir diyalog var. Şimdi bakalım buraya. Aslan, abi sen ergin oldun mu? Bir kere erginlik yaşımız kaç? Normal erginlik 18. Hayır, olağan ergin olmama bir yıl kaldı. Yani bak 18'de bir yıl kaldıysa demek ki 17 yaş. Yakaladım bunu. O zaman benim de 3 yılım var diye cevap vermiş. Onun da 18 olmasına 3 yıl var. O zaman o kaç? 15. Uraz'ın ve Aslan'ın şu anki yaşlarını soruyor. Evet. Bakın dikkat. Uraz ile Aslan'ın yaşlarına baktığımızda Aslan 15, Uraz 17. Yani cevap B şıkkı. Bunu da Mehmet Bilge Yıldız hocanıza yollayın. Bildiğin matematikteki yaş problemi gibi soru olmuş. İdare edin artık. <laughs> 14'e geldim. Yukarıdakilerden hangileri hukukun yardımcı kaynakları arasında gösterilir? Şimdi yazılı en bağlayıcı olan yetkili makamların oluşturduğu şeyler. Yazısız örf adet hukuk kurallarıdır. Bir de yardımcı emsal nitelik taşıyan, içtihat, doktrin ya da görüş niteliği taşıyan şeylerdir. Kanunlar yazılı, yönetmelikler yazılıyken bilimsel görüş ve mahkeme kararları içtihat özelliği taşır. Bir bağlayıcılığı yoktur, emsaldir. Burada da zaten bize sorulan bu. Haliyle cevap B şıkkı olmuş oldu. 15'e gelelim. Gülşah ile eşi Yasin. Bir kere dur. Eş girdiyse burada kayınlık var. Yasin'in ablası Tuğba'nın oğlu Hamza. Sen Gülşah'ı koy kenarıya. Yasin üzerinden hesaplama yap. Yasin'in ablası varmış. Şuraya anne baba dedim. Ablası kimmiş? Tuğba. Tuğba'nın da bir oğlu varmış. O kimmiş? Hamza. Kaç çubuk oldu? 3. Yani Yasin'in 3. derece kanı iken Gülşah'ın ise 3. derece kayını oluyor. Yani kanla kayının tek bir farkı vardır. O da kan ve kayın kelimesidir. Mesela benim dayım, benim dayım, eşimin de dayısı. O da dayı diyor. Ama benim 3. derece kanımken eşimin 3. derece mesela kayınıdır. Buradan aklınıza gelecek. 16. sorumuza bakalım. Türk hukukuna göre kooperatifler en az kaç kişi tarafından kuruluyor? Kooperatif, sendika ve dernekler 7 kişi. Şirket, vakıf gibi kuruluşlar 1 kişi. Siyasi partiler 30 kişi. 17. soruya gelelim. 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu'na göre yargısal erginlikle ilgili belirtilenlerden hangisi yanlıştır? Yargısal erginlik yani şu kazayı rüşt durumları. 15 yaşını doldurmuş olacağız. Evet. Küçüğün ergin kılınma yönünde isteminde olması lazım. Evet. Küçüğün menfaatine uygun. Menfaat nedir? Memur olma, mirastan yararlanma. Evet. Veli izni. Tabii ki. Herhangi bir mahkeme kararı aranmaz, kendiliğinden oluşur diyor yani. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır tabii ki. Burada sulh hukuk mahkemesinin onayı şarttır. Yani yanlış olan E şıkkı. 18. sorumuzla birlikteyiz. Aşağıdakilerden hangisi özel hukuk tüzel kişisidir? Şimdi tüzel kişiliklere baktığımızda kendi içerisinde kamu ve özel diye ayrışır. Kamu kelimesi devleti, özel şahsı. Ki bizim bu kamu hukuku tüzel kişiliklerini biz derslerde hep şöyle de kodlarız. TÜBİKAK. Bakın TÜBİTAK demiyorum. Bu bir kodlama. TRT, Üniversite, belediye, il özel, köy, Atatürk Dil ve Tarih Yüksek Kurulu ya da işte kamu kurum niteliğindeki mesleki kuruluşlar gibi. Tamam mı? Bunlar nedir? Özel. Kamu. Bunların dışındakiler ne diyeceğiz? Özel. Özeller zaten şirket gibi, vakıf gibi, dernek gibi, kooperatif gibi kuruluşlardır. O zaman il özel, belediye, üniversite, TRT gibi yapılar kamuyken buradaki vakıf ne oldu? Özel oldu ve vakıflar bir kişiyle kurulur. 19. soruya gelelim. Bir eşya üzerinde malikin sahip olduğu kullanma, semerelerinden yararlanma ve tüketim yetkilerinden kullanma ve yararlanma yetkileri. Bakın buraya kadar okuyunca böyle her şeyi yapabiliyorsun. Aa, yapıştır mülkiyet. Çünkü mülkiyet her şeyi yapmak hakkı. Devam ediyor cümle. Kullanma ve yararlanma yetkilerini bir başkasına tahsis ediyor. İrtifa yapma dediğimiz şeydir. Böyle bazen uçaklarda da kullanıyor, irtifa yaptı. Bir başka yere geçti. Tamam mı? Şerh koruyucu nitelik, zilliyetlik sadece elinde bulundurma, muvaza ise yalan durumdadır. Burada cevap A şıkkı. Güzel soru. 20. soruya gelelim. Bir borçlu hakkında haciz yapıldığı zaman borçlunun olduğu düşünülen bir mala haciz konuluyor. Ve borçlu yahut bir başka üçüncü kişi o malın üçüncü kişiye ait olduğunu iddia ederse bu malın mülkiyetinin belirlenmesi için dava açılıyor. Ve açılan bu davaya da biz istihkak hakkı deriz. Tamam, istihkak. Muvaza neymiş? Yalan. Gabin aşırı yarar. Zilliyetlik elinde bulundurma. İvazlı karşılık dediğimiz şeydir. Burada bahsi geçen şey D şıkkı. Geldim 21. soruya. Kanunlar uygulandığı zamanın gereklerine ve anlayışlarına göre kazandıkları anlama göre yorumlanıyor. Bakın uygulandığı zaman yani şu an. Bu yorum yöntemini savunanlar kanunların statik yapısı ile hayatın o dinamik gerçekleri arasındaki çelişkiyi gidermenin hakimin görevi olduğunu savunuyor. Çünkü ya kanun konulmuş 3-5 yıl önce ama diyor o gününü bırak diyor, sen bugüne bak diyor. Şu ana ve şimdiye bakacak ise ona amaçsal ya da gai yorum diyor. Eğer ki geçmişe bak deseydi tarihsel olurdu. Eğer ki tüm kanunları bütünlük içinde gör deseydi sistematik olurdu. Eğer ki dil bilgisi kurallarını önemse deseydi lafzi olurdu. Geldik 22'ye. Aşağıdakilerden hangisi bir kimsenin kan hısmıdır? Yani seçemediğimizi bulun diyor. Eşini seç. Baldızını seç. Süt kardeş zaten hiçbir şeyin. Kayınbabanı seç. Yeğenini seçemiyorsun ki. Allah-u Teala sana vermiş. İşte Allah'ımızın bize vermiş olduğu sefa, cefa artık ne derseniz işte onlar bizim kanımız.
Geldim 23. soruma. 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu'na göre bir hakkın doğumuna engel olan bir durumun olayda varlığı veya hakkın doğumu için gerekli unsurlardan birinin olayda yokluğu konusunda dikkat! Kişide mazur görülebilen bilgisizlik ya da yanlış bilgi durumu. Yani bir kişi cahilmiş ve cahil olduğu için kandırılmış. İnsanlar kandırılabiliyor. Bilgisizliği ya da yanlış bilgi durumları onun niyetinin iyi olduğunu gösteriyor. İşte biz buna iyi niyet diyeceğiz. Bir hakkın kazanımında niyetimiz iyi, kullanım deseydi o zaman ise ne arardık? Dürüstlük arardık. Burada kazanım dediği için cevap iyi niyet. 24. soruya geldik. Yasin sahip olduğu gayrimenkuller üzerinde birden fazla kişinin hak sahibi olduğunu ancak payları belli olmadığını belirtmiştir. Bakın birden fazla kişi bu hak üzerinde sahip. Yani orada hakkı var diyor. Zaten aslında birden fazla kişi olduğu için oradan yürüyor. Yasin diyor bu durumu aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Zaten bu nedir? Mülkiyet üzerinde birçok el vardır. Oradan gelsin. Buna el birliği mülkiyeti diyeceğiz. Mülkiyet elinde bulundurma. Şerh koruyucu nitelik bir hak. Rehin zaten rehin tutma, sattırmama. Zilliyetlik dar kapsamlı haklar. 25. soruyla birlikteyiz. Yukarıdakilerden hangisi normlar hiyerarşisinde kanunlarla aynı basamakta yer alabilir? Şimdi kanunlar bizim hiyerarşimizde önemli bir noktaya sahip ve onunla eşdeğer olan iki şey var. Bir, OHAL dönemi Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, bir de milletler arası antlaşmalardır. Anayasa kanun üstündedir. Yönetmelikler ise kanunun altındadır. Yani bu sebeple burada cevabımız ne olmuş oluyor? 2 ve 3. D şıkkı. 26. soruyla birlikteyiz. Yukarıdakilerden hangileri olağan erginlik şartları ile ilgili doğru bir bilgidir? 18 yaşını doldurmuş olacak. Bakın olağan evlilik demiyor. Olağan erginlik. Doğru, 18 yaş. 17 yaşında olan olağan evlilik, karıştırma. Mahkeme kararı burada yok. Veli izni yok. Kişinin menfaati o yargısal erginlik 15'te oluyor. O zaman sadece ne oldu? 1. Tamam. 27. soruya bakıyoruz. 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu'na göre bir uyuşmazlığı çözerken hakim hangisine öncelik sırasıyla başvuruyor? Önce yazılıya gider, sonra yazısıza, sonra yardımcıya. Bakın silsile belli. Önce nereye? Yazılı, sonra yazısız, sonra yardımcı.
Şimdi burada yazılı gördüğüm zaten belli. Yazılı dediğim örf adet hukuk kuralları. Aha da burada. Bilimsel görüş, içtihat özelliği taşır. Aha da o da burada. Yani 1, 3 ve 2 cevap B şıkkı. Gel bakalım şimdi 28'e. Borçlanmış bir kişinin borcunu hukuka aykırı olacak şekilde ödememesi. Bak, borcun var ya. Diyor ki ben diyor bunu ödemeyeceğim. Direniyor. O zaman ona ne diyoruz biz işte arkadaşlar? Temerrüde düşme. Direnmek zaten davalık olacak artık. Hani yeter. Teselsül ise hani bir borç var. Bu borcu birçok kişiyle sorumlu tutuyorsun. Bu ise onu ifade ediyor. Sözleşmesi kabul kabul zaten. Defi def etme. Haklı gerekçeleri sürerek borcu öteleme dediğimiz şeylerdir. Burada cevap ne oluyor? Pardon, yanlış çizdik. Burada cevap temerrüt, direnme durumlarıdır. Tamam. Teselsül neydi? Teselsül dediğimiz şey bir borcu birçok kişiye sorumlu tutmak. 29. Birden çok kimsenin alacaklıya karşı aynı borcun tamamını yükümlenmelerine veya birden çok alacaklının tek bir borcu istemeye hakkı olduğunu gösteren duruma ne ad verilir? Aslında şu an az önce bir önceki soruda anlattığımız şey. Ortada bir şey var ve birçok kişiyi bundan sorumlu tutuyorsan işte o bir teselsül durumları olarak geçer. Tamam. Yani cevap A şıkkı. Zaman aşımı hak düşürücü süre ki zaman aşımı süreci 10 yıldır. Kusursuz imkansızlık, kimsenin kusuru olmadan borç bitmesi. Temerrüt direnme, gabin aşırı yarar elde etme durumlarıdır. Evet, 30. sorumuza bakalım. Taşınmazlar genellikle arsalar, binalar ve benzeri mülkiyetler için kullanılan bir terimdir. Bakın, taşınmaz. Bu mülkiyetler üzerindeki haklar tapu kütüğünde kaydediliyor. Ancak bazen belirli bir hak veya yükümlülük artık geçerli olmadığında ya da ilgili taraflar arasında bir anlaşma değişikliği olduğunda bu haklar tapu kayıtlarından kaldırılması gerekebiliyor. Artık benim diyor onunla bağlı bağım kalmamış. Hani şey düşünün, sevgilisinden ayrılıyor ya, ayrılınca ne oluyor? Onu terk ediyor. Artık benim ilişkim kalmadı, terk edildim. İşte o nedir? Bir terkin. Karine zaten bulgulardan ulaşamama, sözleşme karşılıklı yapılan bir şey. Tadil, yenileme, muvaza, yalan dediğimiz şeylerdir. Yani 30. sorumuzun cevabı ne olmuş oldu? B şıkkı. Evet değerli arkadaşlarım, bir sonraki testte devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.